Tayfa diyecekler. Ama yok, gerçekten yok. Kim kazanması gerekiyorsa o gelsin.
Bu şu bu şu anki sisteme nazaran mı soruyorsun sevgili Burhi?
Yani şu anda sen şu kişinin aday olmasını doğru buluyorum, keşke bu olsa dediğin biri var mı?
Soru, bak şimdi soruyu değiştirdin.
Ne? İdeal Cumhurbaşkanı adayını soruyorum.
Aralarımız dedik iplere gitme şimdi. <laughs> Cem Yılmaz'ın yedisinde. Onun gibi seninki. Ya şey, önce ilk soruya cevaplayayım çünkü ben o soruya da cevap verecektim. Bu mevcut sistemi, sistemi kaldıracak, yönetecek bir adam yok Türkiye'de.
Hı.
O birikimde, o güçte, o dirayette, tamam mı? O enerjide böyle bir adam yok. Bin yılda bir çıkar, yüz yılda bir çıkar. Böyle bir adam yok yani. Bu sistemi kaldıracak bir adam yok. Çünkü öyle böyle bir sistem değil bu. Yani bu Thanos'un şeyi var ya, gauntlet'i var ya, Infinity Stone'ları koyuyor ya.
Hı hı. Aynen.
Onun daha da beteri. Onun daha da beteri. Evet güçlü bir şey ama <laughs> herkes kaldıramaz. Bu onun gibi. Türkiye'de öyle bir adam yok. O yüzden ideal dediğin zaman hani ideal en iyisi demek, şey demek, en uygunu demek ve öyle bir adam yok bu mevcut sisteme göre.
Hı hı.
Hatta şey tartışıyorlar ya, bu sistemi işte efendim bir iki yıl devam ettirelim falan. Öyle bir şey yok yani. Onu tek bir adam yürütemez. Yok.
Hı.
O akılda, o dehada biri yok yani.
Kim gelirse gelsin zehirlenir diyorsun bu sistemde.
Zehirler altında ezilir.
Hı.
Beceremez yani, ezilir altında. Şu anda da Tayyip Erdoğan diyorsun da yani orada Tayyip Erdoğan tek kişi gözükse de onun arkasında bir tane ekip var. Onların arasında zaten zikzak çiziliyor sürekli. Zaten kendisi tam artık hastalık ne boyutta bilmiyorum ama yaşlanma şeyi de var. E, Fahrettin Altun birçok işe bakıyor. Sonra biraz downgrade verdiler ona. İşte İbrahim Kalın birçok şeye bakıyor. Yani onların arasında paylaştırılmış aslında. Yine de birçok kurumdan mesela haberdar bile değiller. Çünkü her şey Cumhurbaşkanı'na bağlı. Çok övdüler bu sistemi ama öyle bir sistem değil. Yani Cumhurbaşkanı bir kurum sistemi olsa o zaman mantıklı senin dediğin. Ama orası bir kurum değil. Tek kişi. Amerika'daki gibi olsa neyse hani orada White House falan var ya biraz oradan özelliği falan gibisinden.
Hı hı.
Öyle bir sistem yok orada. Heh, gelirsek eğer, şu an ben demek istediğini anladım, aptal değilim yani <laughs> sorunu da anladım. Gelirsek eğer bugünkü seçimimize, e, Kemal Kılıçdaroğlu hariç, Meral Akşener de buna dahil ki kendisi aday olmak istemeyecektir büyük ihtimalle. Bu konuşulan isimlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Hepsi olur. Neden? Ben tersten bakıyorum çünkü ideal değil, en risklisine bakıyorum. En risklisi Kemal Kılıçdaroğlu, sonra Meral Akşener. Niçin Kılıçdaroğlu en risklisi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun Tayyip Erdoğan'la şu an anketlerde attığı fark yüzde üç. Bu yüzde üç farkı Tayyip Erdoğan bir haftada yer. Pac-Man gibi. Ham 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 yapar böyle.
Aynen öyle.
Kararsızların hepsini götürür. Bu adamların elinde milyon dolarlık bir güç var. Bütün devlet imkanları var. Şimdi sen sanıyor musun böyle olacak seçim zamanı? Seçim zamanı adamlar bir bastıracak ki hani ne olduğunu şaşıracaksın. Bir bakmışsın bir hava olmuş ortada. Serkan İnci şaşırıp yine A K P'ye basmış. Yani öyle bir hava eser birden, anladın mı? Ne olduğunu anlayamazsın.
Oğlum Kılıçdaroğlu'yla bir sorunumuz yok.
Dolaylı olarak da
Biz diyoruz ki riskli bir aday.
Heh, matematiksel olarak en risklisi Kemal Kılıçdaroğlu. Niye yani?
Adam yazmış ki Kılıçdaroğlu'ya derdiniz ne diyor.
<laughs> Yani o var değil mi? Kısa sanki adamlar nefret ediyor falan.
Ha, bizim derdimiz yok kardeşim, kazanamıyor anasını satayım.
Riskli, en riskli aday o. Yüzde üç ne demek ya? Abi yüzde üçü sen nasıl güvenirsin de bu adaylığı desteklersin?
Yani şunu şunu belirtelim Kılıçdaroğlu e, fanlarına diyeyim.
Kararsız da çok ulan.
E, ben kendi adıma söylüyorum. Kılıçdaroğlu eğer ki anketlerde Erdoğan'a işte Mansur Yavaş kadar fark atacak bir pozisyonda olsaydı, diğerleri daha riskli olsaydı Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını isterdim. Bu e, ya burada meseleye şey gözüyle bak e, bakıyorum.
Ki değil. Kişi değil.
Erdoğan'ı aşmak.
Ben hatta ekleyeyim.
Hı.
Ya hatta evet aynen. Hatta ben ekleyeyim. Bu iktidar değişiminden sonra iktidarın uzun süreceğini sanmıyorum ben yeni iktidarın. Erken seçime gidileceğini tahmin ediyorum.
Harikasın, aynen muazzamsın.
Bu, bu şekilde. Yani bu sadece sadece bunları göndermek için bir seçim olacak. Referandum gibi aslında.
Hmm.
Tabii.
Hiçbir önemi yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatleri bilmem hiçbir önemi yok.
Peki neden?
Yani hiçbir önemi yok. Nasıl bir kişiymiş, Aleviymiş hiçbir önemi yok.
Yani şu, şundan mı bir parantez açacağım.
Peki kimdir? Kim kalıyor burada geriye? Burhi.
Ha buyur, buyur.
Buyur, buyur aç.
Ya şeyi diyecektim.
Buyur aç.
Kim kalıyor geriye lafını da çok önemsiyorum. Onu da lütfen unutma. Ee, bu seçime vatandaşlar, seçmen şey gözüyle bakacak, o yüzden mi erken seçim isteyecek diyorsun. Ee, Erdoğan'ı aştıktan sonra şunları bir gönderelim. Şimdi gelin bakalım sizin aranızdan doğrusunu seçelim e, gibi mi?
İkinci, ikincil olarak bu. Birincil olarak da sistemi kaldıramayacak bunlar.
Hmm,
Bunlar sistem birbirini kaldıramayacaklar. Çok büyük bir kaos gelecek. Yani bu kadar olmasa da en azından özgürlüğüne kavuşacaksın yani. Böyle saçma sapan şeyler olmayacak. Hukuksal olarak rahat edeceksin. İşte efendim e, büyük bir ihtimalle bazı şeyler, davalar falan da başlayacak. Bazıları iptal edecek. Şu bu falan. Ama uzun bir süre getiremeyecekler çünkü muhalefet bir blok değil.
anladım.
Sürekli muhalefet diyoruz da muhalefet blok değil. Parti parti ve parti içerisinde bile elli bin tane kanat var. Ve herkesin kendi planları var. Herkes bir şeyler planlıyor böyle. A K P'de bu durum niye yok? A K P'de de var. Ben taht oyunlarında ben anlattım ilk ya. Bu dal yaraklar daha mevzuya uyanmadan. Geçen sene ben anlattım mevzuları. Şimdi Twitter'dan yeni yeni millet uyanıyor artık o mevzular falan. Ben ta geçen sene anlattım nerede sorun var diye. Peki sistem niye çalışıyor? Çünkü orada tek adam var. Tayyip Erdoğan var, tamam mı? O bir aile ise oranın baba figürü Tayyip Erdoğan. Ve bu adam demir elle yönetiyor. Yani götün yiyorsa bir şey söyle. Kolay değil. Kim var mesela oradan protesto edip çıkan? Bir Ethem Sancak var. Niye? Doğu Perinçek'e güveniyor mesela. O da ayrı bir konu. Diğerlerine baktığın zaman hiçbirinde öyle bir şey yok. Tayyip Erdoğan yapı olarak birisine bağımlı kalmayı sevmez. Ama güçlü de değildir. Özellikle şey konu kadro, kadrolaşma konusunda gücü yoktu. Ne yaptı? M H P. M H P oradan bağlandı zaten on beş Temmuz'dan sonra. Çok büyük bir korku, paranoya oluşturdu o mevzu. Ama parti içerisindeki yapıya baktığın zaman Tayyip Erdoğan nasıl dışarıya dönük partner sevmiyorsa ve bir zaman sonra bunları yiyorsa parti içerisinde de kendisine bir muhalefet barındırmıyor. Tek, düz, dümdüz gidiyor. Dolaylı olarak seçmen neye oy verdiğini biliyor. Bu. Diğer tarafta baktığın zaman herkesin kendi planı projesi var. Kemal Kılıçdaroğlu bir dakika bak partisini birleştiremeyen bir adam bir bloğu birleştirip götüremez seçimi.
Blok diyoruz. Bunun İYİ Partisi var. H D P'den de oy alacağız falan diyor. Oraya sürekli göz kırpıyor işte. Roboski'ye gittim bilmem ne falan. Bunları da yapıyor. İYİ Partisi'ni bahsettik zaten. O İYİ Parti içerisinde de elli tane grup var. Bunun devası var. Bunun oradaki İslamcı minikler var ya, gelecek, Saadet şu bu falan filan var. Bir sürü şey var. Sonra A K P'den kopanlar var. Bunları nasıl götüreceksin? Yani bunların hepsine sen reislik etmen gerekecek. Sen bunu yapabilecek misin? Kemal Kılıçdaroğlu yapamaz. Sadece anketlerdeki mevzudan bahsediyoruz. Bir de bunun şeyi var işte. Yönetim mevzusu var sonra. İşte ekonomiyi Babacan'a vereceğiz falan. Bu, bu gibi sözler var da ben buna inanmıyorum. Benim inancım bu ki bunu bir sürü yabancı basında da think tankler falan da yazıyorlar bunu. Türkiye bu seçimden sonra tekrar bir erken seçime gidecek ve oradan güçlü bir merkez sağ yükselecek. Çünkü öyle ol-, kaos olduğu zaman halk hemen gider alışkanlıklara. Yenilikçiden kopar, gelenekçiye geri gider. Merkez sağa yönelecek diye. Öngörüm, prognozum budur benim.
Yani ez cümle e, kafamızdaki Cumhurbaşkanı adayı anketlerde kim bir numarası o.
Aynen, çünkü kafamızdaki Cumhurbaşkanı bizim soru yanlış, o yüzden dedim ya buraya başta yani.
Hı hı hı.
Soru yanlış değil, doğru halbuki aslında. Ben cevabını verdim yani. Öyle bir Cumhurbaşkanı yok. İdeal Cumhurbaşkanı yok şu anda. Adaylar arasında da yok. Adaylar arasında da yok. Yani asgari şartları bile karşılamıyor bana sorarsan hiçbiri.
Abi bak, Mansur Yavaş'ı ben mesela e, aday olsun istiyorum. Şimdi bunu istememin iki nedeni var. Bir, bütün anketlerde bu adam e, şey yani Erdoğan'a en çok farkı atan, Erdoğan'ı en rahat seçimde alt edebilecek adam olarak ortaya çıkıyor. İki, benim için yine çok önemli olan bir mesele, e, H D P'ye yanlamayacağını düşünüyorum. E, İşte Ekrem İmamoğlu'nun bazı meseleleri var. Bu işte liyakattir bilmem nedir falan hadiselerinden çok daha önce. Hani belediyenin ne?
Buraya ekleyelim mi bir şey? Sen söyle bitir sonra ekleyelim.
Ee, hani Ekrem İmamoğlu'na şu anda son zamanlarda bu son hadiselerde e, eleştirilerin Nagihan Alçı meselelerinde falan çok yüklenildi. E, haklı yani insanlar kızmakta da. E, ama ben başından itibaren e, yaptığı birkaç meseleden daha belediyenin parasını şurada yedim burada yedim meselelerinden de önce işte Yılmaz Güney mezarına, Ahmet Kaya mezarlarına gitmeleri, Pervin Buldan'la buluşmalar falan. Buradan zaten ben bir şey oldum. Ya böyle ya şimdi bu adam Cumhurbaşkanı olursa demek ki H D P ile böyle yakınlıklar kurabilecek bir Cumhurbaşkanı e, olacak. O zaman bu risk, sıkıntı. Ya Mansur Yavaş çok mu şey yapıyor? Türkiye siyasetine şu anda gündem e, yani gündem mi oluyor, damga mı vuruyor? E, hayır. Yani adam çok fazla konuşmuyor. E, işte bir,
Orada, orada ekleyeyim mi?
ha tabii yani bu adama bizim sevmemiz için aşırı bir şey yapmıyor. Ne bir ankette e, arayı açıyor. İki H D P'ye yanlamıyor. Benim açımdan meselenin e, özü bu. Ama bak şunu da bütün samimiyetimle söylüyorum. Mansur Yavaş'ın adaylığı riskli olsaydı, işte ankette yüzde bir iki e, Erdoğan'la arasında fark olsaydı aday olsun istemezdim.
Ekrem İmamoğlu diyelim on bir, e, yüzde on bir falan fark atıyor olsaydı evet yine o, o olsun isterdim. Erdoğan'ı çünkü böyle yüzde bir ikilik bir riske bırakabileceğimiz bir durumda değiliz. Evet abi sen buyur.
Çok güzel, çok güzel özetledin. Ben sana bir iki şey söyleyeyim izleyicilerimize bu konuda. Bu bizim baştan beri bahsettiğimiz aslında bir başkan adayı beğenme mevzusu bizde asla olmadı. Biz aslında her zaman matematiği savunduk dümdüz.
Evet.
En risksiz. Şimdi e, gelelim o arkadaşlara. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nu canhıraş savunan arkadaşlar. Siz her zaman bu işe ideolojik baktınız. Sizin derdiniz seçim değildi. Sizin derdiniz şuydu. Bizim fikirlerimiz çok marjinal. Toplumda karşılık bulmuyor. Dolaylı olarak da toplum şimdi seçime mecbur oy verecek ya bize. Orada biz millete bunları geçirelim istediklerimizi. Sizin kafa yapınız buydu ve sıçıp sıvadınız. Dolaylı olarak da <laughs> en az konuşan kişi olan Mansur Yavaş şimdi anketlerde yukarıda gözüküyor. Bu bir. İkinci olarak Ekrem İmamoğlu mevzusunda Ekrem İmamoğlu bu kadar gündem yapmaya başlayınca ben daha geçen sene bunlar hatta sen de ilk yayınımızda ya galiba dedim ki bu adam siyasi olarak toy. Beklediğiniz kurtarıcı değil. Öyle bir niyeti de yoktur büyük bir ihtimalle. O kadar bak Mansur Yavaş'la karşılaştırıyorsun. Mansur Yavaş kurt bir noktada. Çünkü siyasetin şeyinden geliyor, temelinden geliyor. Ekrem İmamoğlu iş adamı, sonradan belediye başkanı oluyor. Mansur Yavaş kökten siyasi bir yerden geliyor. O yüzden Ankara'nın havasını biliyor. Kim nerede ne yapar oraları kokuya, koklayabiliyor. Bağlantıları var. Ekrem İmamoğlu'nun en fazla bağlantıları parti içerisinde. En fazla tecrübesi de işte İstanbul'da şu anda yaptığı tecrübesi. İkisinin farkı bu. Bundan bahsediyorum sana.
Evet.
Birinci olarak yine tekrar Ekrem İmamoğlu konusunda. Adamın öyle bir niyeti yoktu. Adam işte Monty Python'ın şey filmi var ya, Life of Brian. Onu öyle bir pozisyona koydunuz.
Hı.
Adamın öyle bir niyeti yoktu zaten. <laughs> Onu ama öyle bir pozisyona koydunuz ki işte sen kurtarıcı mısın diye. Adam yok değilim dedi. Siz dediniz ısrarla kurtarıcısınız diye. Ondan sonra fazla anlam yüklediğiniz için de size göre hatalarına da fazla tepki koydunuz. Nagihan Alçıoğlu'na mesela ben bir şey paylaşmadım. Trabzon'a gittim ben mesela bir şey paylaşmadım. Çünkü ben bu adama bu kadar anlam yüklemiyorum ki zaten. Sen yüklüyorsun. Sen yükledin, sen pişman oldun. Şimdi kime ne kadar anlam yüklersen o kadar ondan hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Ben biliyorum Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir politik şeyi yok. Derinliği yok. Siyaseten daha toy. Bunu onun yanında olanlar bile söylüyor. İsmail Saymaz falan tam bir Ekrem İmamoğlu fan club'dır. İsmail Saymaz o bile diyor. Hani yanına tecrübeli bir danışman falan alsın gibisinden. Hani bu arkadaşlar diyor, ben size de üzülüyorum tabii. Yaşınız genç. Güya işte kendinize bir şeye kalkıştınız falan filan. Bu, bu şekilde oturdunuz üstüne. Yapacak bir şey yok. Ama böyle bu modelde bir adam değildi zaten. Böyle bir niyeti de yoktu. Mansur Yavaş dersen, Mansur Yavaş da aktif siyaseten böyle yardırıcı bir adam değil. Böyle kurtarıcı falan değil.
Evet.
Genelde o var zaten. Mesela Ümit Özdağ diyor burada böyle yapmış diyor. Demek ki diyor siyasilerden farkı yok. Bana soruyor. E dedim ben sana farkı mı var dedim.
Ben sana ikinci Atatürk <laughs> geldi git peşinden mi dedim? Çünkü Türkiye zaten boktan bir sistem. Türkiye'nin yetiştirdiği siyasiler de boktan sistem parçasıdır. Burada fazla yenilik bekleme. Ha gelir yirmi beş yaşında, otuz yaşında gencecik bir tane Dima, böyle gencecik bir tane siyasi. Yeni bir sistemden yetişmiş, Batı'yı görmüş, şunu görmüş, tam anlamıyla görmüş ama e, yetiştiği zaman. Dersin ki tamam ama burada, burada bir ümit var falan filan, bu kafada gidersin. O Türkiye'nin sistemini yetiştirdiği siyasiler bu elde olan mal bu. Bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz daha büyük mevzular. Ülke iç savaşa gidiyor. İşte sığınmacılar doluyor. Adalet elden gitmiş. Tarikatlar yalpalanıyor. Dolaylı olarak da ne yapalım biz? E, iktidarı değiştirmemiz lazım. Bizim derdimiz bu. Biz ideal bir siyasetçi aramıyoruz. Bizim yeni bir Mehdi adayımız yok. Ya, tarikatla bu şey, e, A K P'nin gitmesi gerekiyor. Nasıl gidecek? En güçlü aday kim? Matematiksel olarak tamam bu koy geçsin bu kadar. Banko. Bu kadar basit. Yani penaltı atılacak. Senin elinde Ronaldo var. Sen diyorsun ki ya şimdi Emre Mor gencecik çocuk, onu da versek o atsa yani bir deneseler belki ileriye dönük mesela işte özgüveni yerine gelir atabilirse başka yerlerde gider. Ben de sanıyorum ki ulan dalayarak finaldeyiz yani kupayı aldık aldık. Sal Ronaldo atsın. <laughs> Anladın mı? Ya da Messi falan mı? O kafadayız şu anda. O da bana orada siyaset kasıyor. Diyor ki işte ileriye dönük, işte bizim böyle bir sistemimiz var, işte parlamentoya geri dönüş falan filan. Ne anlatıyorsun amına koyayım sen ya? Ne anlatıyorsun? Diyor ya, o da diyor işte geri getireceğimiz sisteme göre en ideal diyor Kılıçdaroğlu. Şimdi tamam da sen o sistem içerisinde yarışmıyorsun şu anda. Sen şu anki sistemle yarışacaksın. Bana hala şey anlatıyor. Bizim yeni getireceğimiz sisteme göre en iyi, en iyi aday Kılıçdaroğlu çünkü sembolik. Tam da şu anda sembolik değil. Mal. Şu an yarıştığın şey sembolik değil. Erdoğan'la oyunda oynayacaksın sen. Adamın, adamın kurallarını koyduğu oyunda oynayacaksın. Buyur Burhi'cim. Üç kere böldüm seni tam konuşacak ya.
Yok yok, e, Yusuf'un da ben görüşlerini almak istiyorum da Javs şey demiş, güzel bir açıklama yapmış.
Şey, ben
Yusuf kusura, <laughs> kusura bakmıyorsun değil mi?
Davos'a döndü burası bak, kızacağım şimdi.
<laughs> O işte sekiz dakika konuştu, ben iki dakika konuştum <laughs> falan, bir daha da gelme.
Lan iki dakikada konuşmadım ben. Dur bir ama, ay, amına koyayım. Kes sesini deyip yumruk kapatıyorsunuz ağzıma.
Tamam hadi sus.
Hadi söyle Jobs'ınkini söyle. Ya söylemiyorum amına koyayım. Ben şimdi trip attım.
Charles şey yazmış da hak verdim. Kemal Kılıçdaroğlu partiden ayrılsın aday olsun. Yüzde kaç oy alır? Şimdi aynı şeyi Ekrem ve Mansur için düşünün. E, Erlik'in dediği gibi bizim savunduğumuz tek şey matematik demiş. Çok haklı mesela. Hiçbir parti desteği olmadan bu üç aday da bağımsız aday olsa e, hangisi öne çıkacak? Yani e, burada esas bakılması gereken o diye düşünüyorum. Buyur Yusuf.
Bana şimdi az önce çok şey geldi. Chatten de gördüm. Klasik arkadaşlar. Şu, e, bir İlber Ortaylı'nın şeyleri var, programları var. Bu aralar YouTube'da hep paylaşıyor. Ona da sormuşlar. Cumhurbaşkanı adayı olur musunuz? Adam resmen şöyle dedi. Ha ben böyle yarrak kürek bir sistemde hiç uğraşamam dedi. Hiç giremem o işlere tarzında. Direkt red cevabını verdi. Şimdi az önce arkadaş sormuş ya Erlik de buraya sorsana İlber Ortaylı falan <laughs> filan tarzında bir fantastik bir isteğini dile getirmiş. Onu söyleyecektim.
Herkes bir Jaho son tweet falan yazmış.
Ben de ona bakmaya çalışıyorum aynen.
Ne oluyor yine?